Bir isteğin, bir arzun var mı?
Siz iyi olun yeter.
Sağ olun.
Başımızdan eksik etmesin Allah.
Ablacığım sağ olun. Çok teşekkür ederim. Merhaba. Nasılsınız? Hangisi? Evet hanımefendi merhaba. Nasılsınız, iyi misin? Ne güzel. Allah bağışlasın.
Ver telefonu çekeyim istersen. Evet. Sen de gideceksin mi abi? Git hadi.
Ya gel bana gelsen. Merhaba, nasılsın? Çok yakışıklısın ya. Hele gözlükler yok mu? Yok. Vallahi muhteşemsin yani.
Teşekkür ederim.
Hanımefendi iyi misiniz? Sağ olun. Kendinize çok iyi bakın. Nasıl, hava güzel. Bahar geldi artık. Artık yaz geldi. Kar görmeden yaz geldi. Okula gidiyor muyuz? Kaça gidiyoruz? Çok güzel.
Evet, buradayız efendim.
Nasılsınız efendim? İyi misiniz?
Sizinle beraber.
Sağ olun efendim. Nasılsınız efendim? İyi misiniz? Hamdolsun, sağ olun.
Şansınız bol olsun.
Amin. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sayın Faruk Özlü, hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyor. Ramazanınız mübarek olsun. Hayırlı iftarlar diliyoruz. Düzce Belediye Başkanı Sayın Faruk Özlü, siz değerli hemşerilerimizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor.